Evet, merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir fon videosu bu. Fona yatırım yapmak isteyenler, fon nedir? Bunlarla ilgili daha önce birkaç tane yayın attım ama çok talep var. Çok talep olunca da biraz açmak gerekiyor. Şimdi bugün size karma fonlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle Tefas.gov.tr arkadaşlar, Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu. Buraya girin. Burada bütün fonları göreceksiniz. Bütün detaylarıyla hepsi var. Fon ne demek? İşte fon daha çok böyle tek başınıza bir şey alıp satamıyorsanız, bilmiyorsanız, bu işlerden anlamıyorsanız, mesela işte borsada hisse senedi alım satım yapacak kadar bilginiz yoksa buradan sizin adınıza profesyonel çalışan bu bankalar, işte aracı kurumlar, öyle söyleyeyim, onların oluşturdukları çok böyle bu işi bilen ekipler tarafından yönetilen sepetler bunlar. Ağırlıklı şöyle mesela kıymetli madenler fonu aldığınız zaman sadece bunun içerisinde işte nedir mesela kıymetli madenler fonu? İçinde altın vardır, gümüş vardır, platinyum vardır. Yani bütün kıymetli madenlere yatırım yapar. Ama içerisine girdiğiniz zaman sadece bunlar yoktur. Bir sepet yapılmıştır. İçerisinde bunu destekleyen başka başka sepetin içerisinde başka yatırım araçları da görürsünüz. Uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Ben aldım sattım bir günde olmaz. Çünkü aldığınız zaman zaten hesabınıza geçmesi birkaç gün, sattığınız zaman da hele ki bir de yurt dışından hisse senetleri varsa bu bazen 4-5 günde, hatta bir haftayı da buluyor. Yani öyle söyleyeyim, duruma göre. Yani hemen paraya ihtiyacı olanlar girmesinler arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme amacıyla ben bu yayını yapıyorum bu arada. Bunu da söyleyeyim, öyle başlayayım isterseniz. Nasıl alacaksınız? Arkadaşlar mobil bankacılıkta yatırımlar bölümüne girdiğiniz zaman orada fon alımı var zaten, göreceksiniz. Buradan Tefas'tan seçeceğiniz fonu oradan satın alabilirsiniz. Küçük küçük alabilirsiniz. Yani paranızın miktarı hiç önemli değil. Uzun vadeli düşüneceksiniz. En az bir yıl kalmayı düşünün yani. Onun dışında mesela ben fon alacağım, işte altındır, gümüştür, işte ben petrole yatırım yapmak istiyorum. Hatta blockchain teknolojilerine yatırım yapmak istiyorum. Sağlık fonlarına yatırım yapmak istiyorum gibi gibi bir sürü fon var arkadaşlar. Hisse senedine yatırım yapmak istiyorum. İşte elektrikli araçlara yatırım yapmak istiyorum gibi böyle bir sürü fonlar var, öyle söyleyeyim. Şimdi bunların içerisinde 9 tane fon var. 9 çeşit fon var daha doğrusu. Kıymetli madenler, fon sepeti, serbest, karma, hisse senedi, değişken, katılım, borçlanma araçları, para piyasası, şemsiye fonu. Risk durumuna göre kazançları da o oranda değişiyor. Sağlamcılar için farklı <laughs> alternatifler var. Biraz risk almak isteyenler için, daha fazla kazanmak isteyenler için farklı alternatifler var. Bunun içerisinde serbest şemsiye fonu, buna dikkat edin. Çünkü buraya sadece nitelikli yatırımcılar giriyor. Yani 1 milyon TL ve üzerinde parası olanlar buraya giriyor. Zaten baktığınız zaman serbest şemsiye fonu içerisine katılımcılara baktığınız zaman iki kişilik fonların da olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi devam edelim. Bu ana sayfada bunları söyledikten sonra fon karşılaştırmaya geliyorsunuz. Fon karşılaştırmaya bastığınız zaman arkadaşlar burada ben karma şemsiye fonu seçmek istiyorum. Bakın diyor ki hangi tür seçmek istiyorsunuz? Tümü vardı ilk açtığım zaman. Ben oraya bastığım zaman tümü bölümüne karmayı seçiyorum. Karmaya geldiğim zaman karma fonlar, karma şemsiye fonu karşıma çıkıyor. Peki bunlar nelerdir? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Pardon. Evet. Neden karma şemsiye fonuyla başladım? Çünkü hiç duymadığınız, yeni yeni duyacağınız, benden şu anda yeni yeni duyacağınız arkadaşlar yeni fonlar var oluşturulmuş, öyle söyleyeyim. Şimdi bakın şöyle başlayalım. IPJ İş Portföy Elektrikli Araçlar Karma Fonu var ilk sırada. Burada kazançlarını da görebiliyorsunuz. Mesela 3 yıl içerisinde %367 kazandırmış. Son bir yılda %95 kazandırmış arkadaşlar. İşte son 6 ayda %54 kazandırmış gibi. Şu anda tabii son zamanlara baktığımız zaman hani dolardan da kaynaklı olarak epey bir düşüş olmuştu bütün fonlarda, diğer tüm yatırım araçlarındaki olduğu gibi. Burada da son bir ayda mesela eksi görünüyor. Buraya baktığınız zaman iş portföy mesela altına şimdi bakacağım birkaç tanesine. Onun altında mesela Yapı Kredi Portföy Karma Fon var. Bunun kodu YAK, YAK. İş portföy elektrikli araçlar karma fonu IPJ. Bunların kodları da var çünkü kodlarla gireceksiniz. Mobilden öyle bakacaksınız. Devam edelim. Mesela iş portföy kumbara hesabı karma özel fon var. TKK. Bunun mesela son 3 yılda, son 1 yılda kazancı %29.75 olmuş. Mesela bayağı düşük. Ama son 5 yıla baktığımız zaman %160 görünüyor. Mesela yakın, yani Yapı Kredi Portföy Karma Fonu, bunun da son bir yıllık kazancı %32 görünüyor. Yani karma fonların içerisinde en iyi getiren şu anda iş portföyün elektrikli araçlar karma fonu olduğunu görüyoruz. Kodu IPJ. Birazdan bakarız içerisine. Şimdi bunun dışında mesela yeni yeni oluşturulmuş fonlar var arkadaşlar. Çok yeni, hatta böyle 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık, yani 1 yıllık performansları yok öyle söyleyeyim. Şu anda yeni bir fon IVY kodu İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Fon mesela oluşturulmuş durumda. Ben hani blockchain'e inanıyorum. Hani blockchain teknolojisine yatırım yapmak istiyorum. Şimdiden başlamak istiyorum diyenler mesela bunu değerlendirebilirler. Ama daha hiçbir şey yok. Yani daha çok yeni. İş Portföy'ün Blockchain Teknolojileri Karma Fonu var. Bu daha önce oluşturulmuş. Kodu IJP.
Mesela son 6 aya baktığımız zaman bir yıllık verisi yok. Son 6 ayda getirisi %40 olmuş. Son 3 ayda %43 olmuş arkadaşlar. Yine yeni oluşturulan fonların içerisinde İş Portföy Dijital Oyun Sektörü Karma Fonu, İş Portföy Sağlık Şirketleri Karma Fonu, İş Portföy Teknoloji Karma Fon, İş Portföy Yenilenebilir Enerji Karma Fon var. Bunlar da yeni fonlar. 6 aylık performansları var. 6 aylık performanslara baktığımız zaman da mesela İş Portföy'ün teknoloji karma fonu %62, İş Portföy Sağlık Şirketleri Karma Fonu %58 getirmiş görünüyor. Şimdi karma fonlar böyle ama mesela kıymetli madenler fonu var. Onu da ayrıca bir yayında anlatayım size. Oradaki getiriler çok daha yüksek arkadaşlar. Daha eski fonlar. %100'ün üzerinde getiri sağlayan fonlar var. Onları da tek tek değineceğiz. Ama ben bugün özellikle çok sorulduğu için biraz da teknolojiye meraklı olan, çok uzun vadeyi düşünen, işte daha şimdiden ben ufak ufak buraya bir yatırım yapayım, buradan başlayayım, sıfırdan başlayayım. Teknolojiye çok inanıyorum, blockchain'e çok inanıyorum, blockchain teknolojisine çok inanıyorum. Kripto paradan korkuyorum. Kripto para alım satımı yapmak istemiyorum ama blockchain teknolojisine inanıyorum. Bir şekilde hayatımızda kalacak ve buna yatırım yapan şirketlere ben de yatırım yapmak istiyorum diyorsanız o zaman mesela blockchain teknolojilerine ufaktan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an çok yeni olduğu için dediğim gibi en fazla son 6 aylık verilerini görüyoruz ve tabii ki birçok hani şöyle %100'ün üzerinde getiren fonlara karşılık buradaki getiri şu an son 6 aya baktığımız zaman tabii ki çok düşük. Yani çok yeni, çok bilinmiyor. Dediğim gibi çok uzun vadeli düşünenler için yeni fonlar bunlar. Bugün bunları anlatmak istedim. Yani karma fondan başlamak istedim arkadaşlar. Şeye bakalım isterseniz, iş portföye bakalım. Geçen gün de son videoda da baktığımı düşünüyorum ama şuradan başlamak istiyorum. Şu blockchain teknolojileri karma fonunu incelemek istiyorum. Çünkü içinde ne var? Beraber bakalım isterseniz. Şöyle geldim, üzerine bastım bunun. Üzerine bastığınız zaman arkadaşlar bakın 13.666 kişi buraya yatırım yapmış. Yani bu fonda 13.666 kişi girmiş görünüyor. Fiyatı da 1.46 TL. Yani bayağı bir düşük. Yani hani 1,5 lirayla bile yatırım yapabilirsiniz. 10 liranız var. 10 liralık bile yatırım, 10 liralık bile bu şeyden, bu karma fondan alabilirsiniz. Dolayısıyla aslında her bütçeye uygun alınabilir fon yatırımları. Öyle söylemek daha mantıklı. Bunun mesela son blockchain teknolojileri karma fon iş portföyü tarafından oluşturulmuş. Son 6 aylık getirisi %40, son 3 aylık getirisi %43 arkadaşlar. Bir düşüş yaşamış bu son zamanda tabii ki dolardaki bu aşağı gidişten dolayı. Şu an daha o yukarıdaki seviyeye gelmemiş görünüyor. Fiyatı 1.88'e kadar gitmiş mesela, şu anda fiyatının çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Yani ne kadar fiyatı dedik? 1.46, 1.88'miş, 1.46'ya düşmüş.
Hemen geliyoruz mesela içine bakıyoruz. İçinde ne var arkadaşlar? İçinde tabii ki blockchain teknolojisine yatırım yapan şirketlerin hisse senetleri var. Yabancı hisse senedinden oluşuyor. Çok büyük bir fonun büyük bir kısmı %62.26'sı blockchain teknolojisine yatırım yapan yabancı hisse senetlerinden oluşuyor. Hemen yanına mesela yine yabancı borsa yatırım fonları koyuyor. İşte sepet dediğim aslında bu. Yani hani indiği zaman da bu şekilde bir denge oluşturmak için içine bir sürü şey atıyorlar bu fonun içerisine. Hemen hemen bütün fonlar aynı şekilde arkadaşlar. Sadece oran orantı değişiyor. Yabancı borsa yatırım fonları var %5.61. Mesela geliyoruz %13.91 finansman bonosuna yatırım yapılmış. %5.68 ters repo var ve özel sektör tahvili var %6.61 ve vadeli işlemler nakit teminatları var %5.93 arkadaşlar. Böyle bir fon dağılımı var burada, böyle bir şey olduğunu görüyoruz. Ve bakıyoruz bunun şeyi neydi? Şuradan bakalım tekrar. Evet, iş portföyü blockchain teknolojileri. Kodu şurada IJP. Yani Iğdır, Japonya, Paris, öyle söyleyeyim. Sol tarafta kap bilgileri var. Kap bilgilerine tıkladığınız zaman direkt sizi kamu aydınlatma platformuna atıyor. Fonla ilgili bütün ayrıntıları, ne var ne yok, hani fonla ilgili her şeyi buradan öğrenebilirsiniz, detayları. Şimdi oralara girersem ben oralardan hiç çıkamayız. Yani her bir fon için ayrı bir video yapmak gerekiyor, öyle söyleyeyim. Şimdi karma şemsiye fonu, mesela bu fonun altına geldiğiniz zaman bütün fonlarla karşılaştırmasını görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela karma şemsiye fonunun yıllık getirisi %45 olmuş genel manada baktığınız zaman. Mesela en fazla buraya baktığınız zaman işte diğerlerini BIST yüzde karşılaştırması var. BIST 30, mevduat faizi var, TÜFE var. Ondan sonra dolar var, altın var ve euro ile karşılaştırmasını görüyorsunuz. Şimdi bu böyle blockchain teknolojileri karma fonu. Geliyoruz şu IPJ'ye bakalım. Mesela karma fonu içerisinde en fazla getiri burada olmuş. Son bir yıl içerisinde %100'e yakın bir getiri sağlamış görünüyor ve şu an fiyatı da dolardan dolayı daha da aşağıda. Şu anki fiyatı 4.33 TL arkadaşlar ve mesela en yüksek gittiği yer neresiymiş inmeden önce? 5.62'lere kadar çıkmış. 5.62'den şu an 4.33'e gelmiş. Yani hani 4 lira öyle söyleyeyim. Hani ben elektrikli araçlara inanıyorum, buraya yatırım yapmak istiyorum, uzun vadeli düşünüyorum diyorsanız eğer, bu fonun içerisinde 47.087 kişi var. 47.000 kişi buraya inanıp buraya tercih etmiş ve buraya para yatırmış görünüyor. Fiyatı 4.33 TL, şu an düşmüş vaziyette. Yarından itibaren hani piyasalar açıldığında küçük paralarla da olsa bu fondan alınabilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yatırım yapılabilir daha doğrusu. Fiyat anlamında da hani illaki böyle işte mesela 1 gram altın alacaksınız. Şu an yatıyorum mesela 750 lira. İşte ben işte kalkıp da bu kadar param yok, küçük paralarla yatırım yapmak istiyorum. Küçük param var yani ufak, yani 50 lirayla, 100 lirayla, 300 lira, 500 lirayla yatırım yapmak istiyorum diyenler için kademeli kademeli ufak ufak paranız oldukça alıp toplayabileceğiniz fonlar böyle bir şey. Böyle bir güzelliği var fonun. Tekrar konuya gelelim. IPJ'ye bakalım. İş portföy elektrikli araçlar karma fonu. Mesela bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde de yine arkadaşlar %60.66'sı bu fonun yabancı hisse senetlerinden oluşuyor. Ama bu yabancı hisse senedi elektrikli araçlara yatırım yapan şirketlerin hisse senetleri, öyle söyleyeyim size. %60. Mesela bu sepetin içerisine başka ne koymuşlar? Şöyle bakalım, şuraya gelelim. %1.95 yatırım fonları katılma fonu var. Finansman bonosu var 9.66. Borsa yatırım fonları var 2.65. Ters repo var 7.83. Özel sektör tahvili var %4.77. Özel sektör borçlanma araçları 7.24 ve vadeli işlemler nakit teminatları %5.84. Böyle bir sepet. Yani ağırlıkta elektrikli araçlara yatırım yapan şirketlerin hisse senetlerinin, yabancı hisse senetlerinin olduğu bir fon. %60 ne kadarmış? %60.66, üstünü de işte sepet yapılmış. Yani hani düştüğü zaman da bir yerlerden dediğim gibi hani bir şey yapıyor, denge yapıyor. Yani bu güzel. Yani bunu siz yapamazsınız, öyle söyleyeyim. Yani bunu böyle bir sepeti sizin yapma olasılığınız çok çok zayıf. Hele ki bu işi hiç bilmiyorsanız sıfır. Sıfır arkadaşlar. İşte benim hiçbir bilgim yok ama ben girdim buralardan da bir şey almak istiyorum diyorsanız iş portföy elektrikli araçlar karma fonuna düşünebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Onun dışında mesela Yapı Kredi'ye de bakalım. Bugün karma fonların içerisinde Yapı Kredi karma fonunda ne varmış? Yak, öyle söyleyeyim. Yak. Bunun da getirisi karma fonların içerisinde Son 6 ayda %21, son 1 yılda %32 düşük görünüyor. Ama ben buna inanıyorum, uzun vadeli düşünüyorum diyorsanız, çünkü bunların fiyatları da oldukça uygun. Mesela 1 lira bile değil bu. 0.82. 0.82. 123 bin kişi var bu fonun içerisinde 0.82. Şu anda tabii fiyatlarda epey bir düşüş olduğu için mesela 0.92'den düşmüş, şu an 0.82'lere gelmiş arkadaşlar. Yani 3 lirayla 5 lirayla bile alınabilir fonlar bunlar. Sol tarafta kap bilgileri var. Gidip bakabilirsiniz, bunun içini inceleyebilirsiniz. Bakın bunun içinde ne var mesela, bakıyoruz. Devlet tahvili var %41.31. Ondan sonra takas bank şey yapmamıştır. Farklı farklı enstrümanların olduğu bir fon varlık dağılımı arkadaşlar. Yapı Kredi Portföy Karma Fonu anlattım size. Şimdi bugün karma fonlarla ilgili böyle bir bilgi verdim. Özellikle benim burada özellikle dikkat çekmek istediğim teknoloji anlamında blockchain teknolojilerine, dijital oyun sektörü mesela, buna yatırım yapmak isteyenler. Ondan sonra iş portföyün sağlık şirketleri karma fonu, teknoloji karma fonu, mesela yenilenebilir enerji karma fonu ve şu an mesela çok daha yeni çıkmış İstanbul Portföy Blockchain Teknoloji Karma Fonu var. Bunlar yeni fonlar, yeni fonlar. Buralara inanan, uzun vadede ben buralara girmek istiyorum diyenler için bugün karma fonu sizin için şöyle bir üzerinden geçmek istedim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Çok iyi bakın kendinize. Abone olun, yorum yapın fonlarla alakalı notlarımı alıyorum. Böylece yeni fon videoları geldiğinde de, çünkü bunların devamını getirmek istiyorum vakit buldukça, çünkü piyasalarda çok hareketli biliyorsunuz. Piyasalar bize, bana daha doğrusu müsaade ettiği sürece mümkün mertebe bu yayınları yapmaya çalışacağım. Kripto ile de alakalı yayınlar gelecek. Yine kripto ile alakalı özellikle işte Metaverse, coinler, kripto piyasaları, onlarda da çünkü blockchain hayatımızda kalacağı için ben buna inanıyorum. Kriptoların da hayatımızda kalacağını düşünüyorum ama orası çok farklı bir piyasa. Yani çok fazla büyük riskler var ama büyük kazançlar da kendi içerisinde barındırıyor. Yeri geldikçe de kriptolarda da değinmeye, bilgi vermeye çalışacağım. Abone olun, videonun bildirim zillerini açın, videoyu beğenin ve videonun altına bıraktığım linkleri de bir göz atın lütfen. Şimdilik hoşçakalın, görüşmek üzere efendim.